The Boys 3. sezon çıkış tarihi henüz açıklanmadı. Ancak bu ne zaman geleceği konusunda hiçbir fikrimiz olmadığı anlamına gelmiyor. Çünkü The Boys 3. sezon çekimlerine başladı. Dizinin yaratıcısı Şubat ayında Toronto'da çekime giderken kendi fotoğraflarını paylaştı. Peki tüm bunlar The Boys 3. sezonun çıkış tarihi için ne anlama geliyor? Geçmiş sezonların önceki çekim programlarını ve bunların gerçek yayın tarihlerini nasıl sıraladıklarını hesaba katarak oldukça doğru bir yayın penceresi oluşturmamıza yardımcı oluyor. The Boys 1. sezon Mayıs 2018'de çekime başladı ve Ekim 2018'de sona erdi ve sonunda Temmuz 2019'da yayınlandı. 9 aylık bir boşluk. Bu arada The Boys 2. sezonu Temmuz 2019'dan Kasım 2019'a kadar çekildi ve Eylül 2020'de Amazon Prime'da yayınlandı. 10 ay sonra bir boşluk. Çekimler sorunsuz bir şekilde devam ederse bu The Boys 3. sezon çıkış tarihinin 2021'in sonlarına geleceği anlamına gelebilir. Yine de önceki sezonlara benzer bir model izliyorsak bile herkese biraz zaman vermek için 2022'nin ilk birkaç ayında da gelme ihtimali göz önünde bulundurulabilir.